Devam ediyor mübarek. He. Aşk hahet kin sohan birun bovet. Ayine gammaz nebvet çon bovet. Aşk ister ki sırları aşikar etsin. İnsanın kalbine aşk düştüğü zaman yani o manen yaşamış olduğu, almış olduğu ikramları anlatmak ister. Tutamaz, duramaz, duramaz. Ayine gammaz nebvet çon buvet diyor. Bu kalp aynadır. Ayna göstermeden olabilir mi? Ayna olacak hem de göstermeyecek. Mümkün mü? İnsanın kalbi böyle, Allah'ın nuru ona yansıdı mı? Aşk-ı ilahi düştü mü? Herkese onu yansıtır. Herkes de onu gösterir. Bu Mesnevi Şerif de işte böyledir diyor. Bana anlatma diyenin aklına şaşarım ben diyor yani Mevlana Hazretleri. Allah bizi aşkına ayna kıldı. Nuruna ayna kıldı. Ayna olacak. Hak bizi ayna kılacak. Sen de diyeceksin ki ayna niçin gösteriyorsun? Aynanın hassesi bu zaten. Göstermek için. Bu kalpleri ayna kıldı Allah, nurunu insanlara göstermek için. İnsanın kalbine aşk düştü mü ne olur? Kalp üzerindeki bütün kiri atar, hakikatine gelir. Hakikati ise ilahi nuru yansıtmak içindir. Onun için ayarladı Hak Subhanahu ve Teala. Bu ilahi sırra zaten biraz vakıf olsa insanımız Allah'ın has kulunun kalbine niye döndüğümüzü anlayacak. Çünkü o ayna. O aynada yarın sureti var, ışığı var, nuru var. Onun için ona dönülüyor yani. Onun için ona rabıta yapılıyor. Onun huzurunda olduğumuzu tefekkür ediyoruz yani. İşte aşk ister ki düştüğü zaman bütün sırları anlatsın, öğretsin, öğretsin. Hem ayna olacak hem de göstermeyecek diyor. Öyle ayna mı olur? Hemen burada tabi nefsine tabi olan insanlarda ya Mevlana Hazretleri Mesnevi diye bir kitap yazmış. O yedi kat yerin, yedi kat göğün sırrından, insanın kalbinin sırrından anlatıyor. Nice nice peygamberlerin kıssalarında hiçbir kitapta yazmayan ilmi anlatıyor. Nereden biliyor bunu? Nasıl biliyor? Onda kalp var, bizde de kalp var. İnsanlar böyle. Bizde de kalp var. Hani bizde niye doğmuyor? Bize niye gelmiyor? Onun cevabını veriyor mübarek. Diyor ki <laughs> ayine-i çara gammaz nist. Senin kalp aynan neden göstermiyor biliyor musun? Zan ki şu sebepten dolayı jangar ez ruhaş mumtaz nist. Senin kalbinin üzerindeki pas o kalbinden ayrılmadı ki.
Senin kalp aynanın üzeri paslanmış, kirlenmiş, onu temizlemedin, ondan kurtulmadın. Onun için senin aynanda bu ışık gözükmüyor. Bu nur yansımıyor. Yoksa senin kalbin yansıtmaz değil ha. Senin kalbin de yansıtır. Ama o kiri pası oradan kaldıracaksın önce. Oradan kaldıracaksın. O zaman yarın nuru senin kalbine de akacak, dökülecek. İnkar etme. Ne diyor İmam-ı Şarani Hazretleri? Hangi makamı inkar ederse birisi o makamdan mahrum kalır. Mahrum eyler Allah onu Subhanahu ve Teala. İnkar etme. Allah'ın Subhanahu ve Teala böyle bir yolu var.